Konya'da şunu her dönem hepimizin bilmesi lazım. Konya iklim değişikliğinden en çok etkilenme riski ve kuraklık riski en önde olan şehir. Dolayısıyla yağış rejimine bakmadan her dönemde, her zamanda suyu tasarruflu kullanmak zorundayız. Tüm Konyalılardan isteğim suyu her zaman en önemli kıymetimiz olarak bilerek tasarruflu kullanmaya devam etmek. Şu anda tedbir almamızı gerektiren bir sorun yok ama tasarrufa devam etmemiz gerektiren sorun var. Yani ikisinin arasında bir eşikteyiz ve bu uzun yıllar böyle devam edecek gözüküyor. Onun için lütfen hep birlikte suya en önemli kıymetimiz olarak bakarak tasarruflu kullanalım. Çünkü ileride çocuklarımız bu konuyla ilgili çok daha büyük sorunlar yaşayacaklar. Özellikle tıraş olurken, diş fırçalarken ihmal ettiğimiz, özellikle ifade etmek istiyorum. Duş sırasında sıcak suyun gelmesi için gelen vakitte boşa akan suyun mutlaka bir kovaya doldurularak ikinci bir amaçla kullanılması gerekiyor. Burada çok ciddi bir su israfımız var ve çevremizi yeşillendirmek için mutlaka damlama sulama sistemi kullanmalıyız. Artık vahşi sulama diye bir şey kalmadı. Bu konudaki hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. Yani su zammıyla ilgili bir helallik almanız gerektiğini düşünüyorum basın mensuplarımızdan. 1 Nisan sabahı Büyükşehir Belediye Başkanı zam yaptı diye bir haber uçuruldu. Haber doğru mu? Doğru. Ama o gün sabah Türkiye'nin 30 büyük şehrinin 23'ünde suya zam gelmişti. Yani arkadaşlar sistem şöyle işlemiyor. Akşam seçim oldu, sabahleyin ben geldim. Arkadaşlar suya bir zam yapalım. Böyle bir dünya yok. Burası krallıkla yönetilmiyor. Bir meclis var, meclis kararları var. Ve bunu yazan arkadaşlar da biliyorlar ki yaklaşık 2 yıldır, 3 yılda bir enflasyon, 3 ayda bir enflasyon güncellemesi yapıyoruz. Tarihsizlik Ocak 1, Nisan 1, Temmuz 1 diye gidiyor. Yani Nisan 1'de zam olacağı zaten önceden belliydi. Geçen yıl Nisan'da da olmuştu, Ocak'ta da oldu. Yani biz popülizm yaparak seçimden önce zammı durduralım, seçimden sonra zammı yapalım. Böyle bir iş hiçbir zaman, hayatımın hiçbir zamanında yapmadım. Vatandaşı kandırmak, seçmeni kandırmak bize yakışmaz. Dolayısıyla aldığımız kararı 2 yıldır uyguluyoruz. Bu kapsamda 1 Nisan'da bir enflasyon güncellemesi geldi. 1 Temmuz'da bir daha gelecek. Bununla ilgili uygulamayı düşünüyoruz ama şu anda meclisin aldığı karar bu yönde. Konuşmamda da ifade ettim. Konya'da su fiyatıyla değil, suyun kalitesiyle, suyun teminiyle, suyun tasarrufuyla anılmak istiyoruz. Çünkü o kadar kıymetli ki konuştuğumuz konu.
Fiyat da tasarruf için etkenlerden birisi. En son Nisan ayından önce, yani 31 Mart itibariyle 30 büyük şehir arasında 17. sıradaydık su fiyatında. Şu anda biraz yükseldik zannediyorum enflasyon güncellemesinden dolayı. Çünkü biz 3 ayda bir yapıyoruz, diğer şehirler her ay yapıyor. Bu her ay zammı da o kadar çok yazdınız ki her ay su fiyatları değişiyor, su fiyatları değişiyor diye 3 aylık periyoda almak zorunda kaldık. Yani burada şunu özellikle ifade etmek isterim. Arkadaşlar, su ve ulaşım zammı konusunu yani yapmamak için son dakikaya kadar direniyoruz. Ama bir taraftan da işletmeyi devam ettirmemiz gerekiyor. İnsanlara temiz su sunmamız gerekiyor. Hatta Konya büyükbaş hayvan varlığında birinci, küçükbaş hayvan varlığında ve kanatlı hayvan üretiminde ikinci sırada. Bu hayvanlara da su getirmemiz lazım. Dolayısıyla total olarak baktığımızda biz en ekonomik, en kaliteli suyu vatandaşımıza sunma eğilimindeyiz. Dolayısıyla bu kadar su tasarrufu anlatmamın nedeni yakında bir su zammı yapacağımızla ilgili değil. Mevcut uygulamamıza 3 ayda bir enflasyon güncellememize devam ediyoruz. Konya ile ilgili bu konuları daha hassas paylaşmak gerektiğini düşünüyorum. Bu şehri korumak hepimizin görevi. Bu şehirde spekülasyon üretildiğinde birileri bir şey söylemek için hazırda bekliyor. Hele yeni dönemde bu daha fazla artacak. Gerçi ilk söylediğimin sonuna şunu da söylemeyi bir borç bilirim. Bugüne kadar Konya medyası, basını örnek bir tavır sergiledi. İstisnalar hariç. Onun için bu hassasiyetin birlikte artarak devam etmesini temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İlk baştaki sistemimi geri alarak. Bu şehri birlikte çok daha güçlü yarınlara taşımak zorundayız. Çünkü bu şehirde yaşayan insanlar ve bu şehir en iyisini hak ediyor. Bizim gerimizde bizimle kıyas edilemeyecek belediyecilik hizmeti olan şehirler bile kendini öyle pazarlıyor ki gittiğinizde şaşırıp kalıyorsunuz. Tam tersi Konya'ya gelen herkes Konya'nın güzelliğinden, Konya'nın temizliğinden, Konya'nın yeşilinden, Konya'nın güllerinden bahsediyor. Bunu korumaya hep birlikte devam edelim inşallah. Hem sahada hem medyada.